Evet arkadaşlar, geldik şimdi 128 adet kor açımına. Toplamda 5 günümü aldı. 5 tane çarım var. Her gün yaparak hem günlük işlenmemiş korları hem de normal korlardan toplam 128 adet biriktirdik. Korları açmadan önce biraz altyapım olacaktı. Sadece enderlere bakalım. Elmasımız yok. Yakut var. Yeşim, safir. Elmas hariç tüm altyapımız mevcut. Gelelim şimdi açımına. Şöyle hızlı şekilde açıyorum. Çok fazla oniks grana gördüm. Normalleri bakarak açalım. İşlenmemiş yeşim, işlenmemiş elmas, işlenmemiş oniks. Yontulmuş alabilirsek birkaç tane güzel olurdu. İşlenmemiş safir, işlenmemiş safir, elmas, yontulmuş oniks güzel ve yontulmuş elmasımız var. Şimdi bakalım ne kadar altyapımız olmuş. Birinciye gelelim. Yaklaşık 3 envanter granamız var. 2,5 envanter oniksimiz var. Aynı şekilde safirimiz de mevcut. Oo, çok güzel yeşim vermiş. Umarım Yakut'ta da öyledir. Hatta Yakut'a en son bakalım. Elmasımıza bakalım. Elmasımız da bu kadar. Ve gelelim Yakut'a. Maalesef en az Yakut vermiş ama Yakut altyapımız var. Bakalım inşallah 2 tane Yakut denettirir bize. İlk önce onikslerden atmaya başlayalım. Geçti, güzel. Geçti, güzel. İyi gidiyoruz. 3'te 3 attık. Çok iyi. Bir tane yaktı sadece. Gayet güzel. Şanslı günde olup olmadığıma da bakmadım. Ama iyi geçirdik oniks'i. Şuradan bir tane daha alırsak eğer ki aldık. Süper. Devam edelim Grana'dan. Aynı şekilde. Grana'yı da basıyoruz. Bayağı iyi geçirdik. Umarım üstlerde de böyle geçer. Şuradan şöyle devam edelim. Bayağı güzel geçirdik. Evet. Grana'dan da bayağı aldık. Bunlara daha sonra bakacağız ikinci kademelerine. Safir'e devam ediyoruz. Çok iyi.
Bayağı iyi geçirdik. Şuradan bir 3 tane daha alabilirsek eğer güzel olur. Tamamdır. Gelelim yeşime. Bayağı bir yeşimimiz var. Bu sefer şuradan başlayalım. Çok iyi. Bozuldu. En başa dönelim. Bozuldu. Buradan devam edelim. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok güzel yeşim geçirdik. Bakalım devam edebileceğiz mi? Bu da sonuncuydu. Gelelim elmasa. Çok iyi geçirdik. Umarım yakut da olur. En önemlisi bizim için yakut çünkü. Evet. Geldik yakut'a. Yakut'ta pek şansımız yok gibi. Basıyoruz. Geçti. Geçti. Şuradan bir tane daha alırsak bu da geçti. Ve oyun attı maalesef. Hemen giriş yapalım tekrardan. Arada böyle oluyor maalesef. Normalde yaklaşık bir 10 saniye kadar bekleyebiliyoruz. Bir dakikayı da buluyor bu. En kısa 10 saniye bekletiyor ama. Gördüğünüz gibi. Evet, girdik. Kaldığımız yerden devam edelim. Son yakut geçmişti bu arada. Yakut'tan devam ediyoruz. Bakalım bunu da attık. Geçti. Güzel. Geldik ikinci kademelere. Bakalım nelerimiz var. Çok güzel. Yaktık. Buradan güzel. Çok güzel. Bir tane daha geçirirsek eğer ki geçirdik. İki tane antika deneyebileceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok iyi. Çok güzel. Bunu da geçirirsek iyi olur. Maalesef Gran'a biraz fazla yaktık. Safirlerden basalım. Bir tane altyapımız vardı safirden. Güzel.
Geçer mi? Geçmedi. Biz bunu safirden bir tane antika deneyebileceğiz. Gelelim yeşime. Yeşimden bir tane var. Buradan eğer çok güzel bir tane antika deneyebiliyoruz. Yaktık. Hadi geç. Yaktık. Çok güzel. Bu da geçerse eğer iki tane antika deneyebileceğiz. Geçti. Süper. Süper oldu. Geldik elmasa. Elmasımız da bir tane var. Elmasımız hiç yoktu hatta, pardon. Elmas doğal olarak çok yakıyor. Çok iyi. Antika elmas deneyebiliyoruz. Bir tane daha şuradan bir tane daha alırsak eğer iki tane deneyeceğiz. Aldık. Çok güzel. Geldik Yakut'a. Yakut altyapımız da var. Buradan yaklaşık bayağı iki tane denemek için full geçirmemiz gerekiyor. Bir tane geçti. Çok güzel. Bu da geçti. Çok güzel. Eğer bu da geçerse iki antika deniyoruz. Maalesef bir tane geçti. Bir tane deneriz. Sıkıntı yok. Şimdi geldik enderleri antikaya atmaya. İlk olarak oniks'ten başlayacağız. Bakalım şöyle ufaktan attık. Çok güzel. Geçti. Yaklaşık 45-50 M kadar bir para geldi. Attık, geçti. Çok güzel. 100 M kadar paramız oldu şimdiden daha. Bakıyoruz, bundan bir kere yakma hakkımız var. Bu da geçti. Bayağı güzel. Safirlere geçiyorum. Safir yaksa da problem değil. Sıkıntı yok. Geldik yeşime. Yeşim önemli. Yeşim 1 won 15 M ediyor. Buradan geçtiğinde 1 won 15 M paramız gelecek. En kötü bir tane alsak bizim için yeter. Ki aldık. Süper. Bunu da atalım. Bakalım. Bu da geçti. Süper. Toplam 2 won 30 M para geldi. Sadece yeşimden. Bunların tanesi elmasların 75 M ediyor. Genelde elmas çok yakıyor ama şansımızı deneyelim. Belki bir tane yaktık. Bir tane geçirsek yeter aslında elmas bize. Çünkü en çok yakan antika elmastır. Yine yaktık. Son deneyişimiz. Bir tane alabilsek güzel olurdu. Şöyle diyorum ve bir tane aldık. Süper oldu. Geldik Yakut'a. En önemli iş yakut. Geçirirsek 2 won 40 M gelecek. Sadece bir tane yakut istiyorum. Hadi bakalım, bu kadar geçirdik. Geliyorum. Attım. Süper. Süper. Harika. Çok iyi antika geçirdik. Şansımız bayağı bugün yerindeymiş. Şöyle bir hesap yapalım. Şuradan 50, 50, 100 M'imiz geldi. Böyle 150 M. 150 M. 250 M. 350 M. 380 M etti. Elmasımız var. Yaklaşık elmasımız 70-75 M'den gidiyor. 430'larda aynen 430 M. Şöyle yakutumuzdan da 500, 600, yaklaşık 650 M'lik 5 günde 650 M'lik bir simya çıkardık. Çok güzel oldu.
Şöyle verelim. Evet arkadaşlar, ben de elimde 42 ortalama bir zehir kılıcı vardı. Artı 7 idi. Uzun zamandır artı 7'de duruyordu. Şimdi NZA denen bir arkadaşımızla, kendisi burada bu şu an pazar çarı, anlaştık. Elimdeki zehir kılıcını yaklaşık 13 won'dan 13 won civarı satıp bu zehir kılıcını da art 9 41 ortalamalı 15 won 56 M'den alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle takalım. Bakalım, evet. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Tekrardan. Kaydımızı durduralım.